Sağ ol.
Yarım kilo kuşbaşı, yarım kilo kıyma.
Ne kıyması ya?
Dana koyun karışık yapalım. İki defa çekelim.
Başka?
Ben domatesleri alayım geliyorum.
Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun?
Kızlara diyorum kızgara köfte yapacağım da domates biber pişireceğim yanına.
Niye köfteyi iki defa çektiriyorsun kıymayı?
Şimdi kıyma iki defa çekilmezse kıymada sinir olur.
Ee?
Kıymada sinir olunca köftede sinir olur.
Ee?
Köftede sinir olunca ben sinir olurum.
Allah Allah.
Ben hayatta iki şeyin sinirine sinir olurum. Köftenin sinirine bir, pastırmanın sinirine iki.
Pastırmanınki nasıl oluyor?
Çok kötü oluyor. Tam muhabbetin böyle en aynalı yerinde tak kıvırmışım pastırmanı böyle vurma.
Ne oldu?
<laughs> Yapışır buraya namussuz, yutsan yutamazsın, çıkarsan çıkartamazsın, hasta eder adamı be. Makine olsa kurşun sıkarım o pastırmanın sinirine.
Niye anlatıyorsun sen bunları ya?
Kasabı anlatıyorum.
Ne kasabası?
Bütün kasaba halkı bunu duymalı. Asabi pastırmalara ölüm.
Kardeşim senin karşında kasap yok. Doktor var, doktor.
Sen de karar ver, kasap mısın, doktor musun? Boş zamanlarında polislik mi yapıyorsun?
Allah Allah, ben değil ya. Arkamdaki doktor.
Olur mu şimdi arkamdaki polis, önümdeki de polis.
He, önündeki. Allah Allah.
Biz matiz miyiz reis? Polisin arkasında da polis. İkiniz böyle kulüp rakısı etiketi gibisiniz.